Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsiminde olan zeytinyağlı bakla hazırlayacağım. Evet, sevenler için çok güzel bir sebze. Evet, öncelikle bakları, baklalarımızı yıkadım. Böyle sap kısımlarını alarak, evet şöyle birkaç tanesini almadım size göstermek için. Evet, şöyle öncelikle sap kısımlarını alalım ve şöyle gördüğünüz gibi kenarlarından çıkan parçaları da şu şekilde alalım.
Alalım, evet.
Evet. Şöyle almaya devam edelim.
Evet, devam.
Sap kısımlarını da temizledikten sonra şöyle çok büyük değil, çok da küçük olmayacak şekilde parçalara ayıralım. Evet, sadece baklalarımızı yıkadık. Başka hiçbir işlem uygulamıyoruz. Evet, böyle parçalar haline keselim.
Keselim. Evet, anneciğimin dediği gibi keselim.
Küçük parçalar haline kesmeye devam ediyorum. Baklamızı ben tencerede pişirmeyeceğim. Çünkü tencerede pişirirken pişirme süresi biraz uzun oluyor. Onun için düdüklü tenceresinde pişireceğim. Yaklaşık on beş dakika gibi bir sürede baklalarımız hazır olacaktır. Evet, böyle parçalar haline getirdik hepsini. Evet, şöyle alt kısımda da olanları da yapalım. Ve düdüklü tenceremizi alalım. Baklalarımız hazır. Yıkadık. Sap kısımlarını aldık. Ve böyle parçalar haline getirdikten sonra düdüklü tenceremize böyle bir adet yemeklik kuru soğanımızı düdüklü tenceremizin alt tabanına ilave ediyoruz. Ve hemen üzerine böyle baklalarımızı da ilave ediyoruz. Evet, hepsini çiğden, hiç kavurma işlemi yapmadan baklalarımızı da ilave ettik. İnanın tencereden daha az bir sürede pişme süresi oluyor. Evet, böyle önce soğan ve sonra baklalarımızı ilave edelim. Hemen üzerine yarım yemek kaşığı domates salçamızı da üstüne ilave ediyorum. Ve böyle yine yazdan yapmış olduğumuz konservelik domatesimizden de üç yemek kaşığı kadar ilave ediyorum.
Evet, şöyle göstereyim. Ve hemen böyle çeyrek çay bardağı yağımızı da ilave ediyoruz. Evet, isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Ben böyle zeytinyağlı yapıyorum bugün. Şöyle muhakkak içine zeytinyağlı olduğu için yarım tatlı kaşığı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Zeytinyağlılarda biliyorsunuz toz şeker e, yakışıyor. Böyle de bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet, şu şekilde göstereyim size düdüklümüzün iç kısmını. Ve bir tatlı kaşığı da pul biberi ilave ediyoruz. Baharat olarak tuz ve pul biber, yarım tatlı kaşığı da şeker ilave ettik. E, düdüklüde inanın çok çabuk ve pratik oluyor. Yaklaşık tencerede yarım saat kırk beş dakika kadar bir pişme süresi oluyor. Evet, böyle hepsini çiğden ekliyoruz ve üzerine de suyunu ekleyeceğiz. Evet, tenceremize böyle düdüklü tenceremize yerleştirdikten sonra böyle bir su bardağı suyum var. Bir su bardağı suyumu da ilave ettim. Yarım kilo civarında benim baklam vardı burada. Evet, şimdi suyunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Havası çıktıktan sonra altını kısık ateşe getirip yaklaşık on beş dakika kadar pişirelim. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi rengi, suyu da bir su bardağı su tam yeterli gelmiş. Tam on beş dakika süresinde pişti, taze olduğu için. Evet, şimdi sunumuna geçelim. Bakla yemeğimiz hazır. Böyle gördüğünüz gibi servis tabağımıza da aldık. Rengi, suyu, evet tam yeterli geldi on beş dakika. Düdüklü de deneyin derim. Çünkü pişme süresini çok kısaltıyor düdüklü tenceremiz. Hem de vitamini e, buharda pişmiş gibi oluyor. Vitamini açısından da hepsi içinde kalmış olarak ağzı kapalı pişmiş oluyor. Evet, e, bakla yemeğimize dere, dereotu olmazsa olmaz. Çünkü çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle bir tutam dereotunu da böyle pişmiş yemeğimizin içine, daha yemeğimiz sıcak. Evet, böyle katarsak, evet pişirirken katmıyorum çünkü daha e, rengini e, alacaktır dereotunun. Böyle daha yemeğimiz sıcak zaten. Böyle içerisine bir tutam dereotu da eklersek mükemmel bir bakla yemeğimiz zeytinyağlı olarak servise hazır. Evet, bu şekilde çok pratik bir şekilde düdüklüde bir akşam yemeği ve zeytinyağlı yemeğimiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.